Avrupa'dan, Danimarka'dan Diyanet Vakfımız görevlileri efendim 150 tane yetime, 150 tane de ihtiyaç sahibine Danimarka'dan buraya yardım etmek için, hizmet etmek için geldiler. Şu anda burada aramızdalar. Ben onlara da çok çok teşekkür ediyorum.
Danimarka Türk Vakfı'na teşekkür ederiz. Bu zor günümüzde bize yardımcı olduğu için teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Danimarka'da yaşayan Türk gurbetçilerimize okulumuz öğrencilerine yaptıkları yardımdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hayırlarını kabul etsin.
Biz Danimarka'dan geldik. Buradaki özellikle deprem bölgesindeki kardeşlerimizin yaralarını sarmak amacıyla birkaç kampanya kapsamında buradayız. Antep, Hatay ve Adana başta olmak üzere Adıyaman, Kahramanmaraş, Malatya, Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa illerini kapsayan bir programımız var. Burada iki kampanya yürütüyoruz deprem vesilesiyle. Depremzede kardeşlerimizin yaralarını sarmak için iyilik paketi ve Arife Çiçekleri adlı. Arife Çiçekleriyle öksüz, yetim ve depremzede kardeşlerimizin çocuklarını bayrama hazırlıyoruz. Onlara bayramlıklar alıyoruz. Daha doğrusu bayramlıklar alabilecekleri hediye kartları veriyoruz. Diğer bir de gıda paketi yardımımız var. Buradan bir marketten, anlaşma yaptığımız bir marketten iyilik paketi satın alabilecekler. Ben tekrar Ali Hocama, Seyhan Müftüsü Mehmet Yaman Hocamıza davetleri için çok müteşekkirim. Allah hepsinden razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Bugün burada çok kıymetli kardeşlerimiz Kuba Camimizde, Seyhan Kuba Camimizde hem gençlerimizin gençlikle ilgili çalışmaları kapsamında iftar programı icra ettik. Hem de Danimarka'dan gelen misafir kardeşlerimizin, oradaki Müslüman kardeşlerimizin, yurttaşlarımızın hayırlarını Adana'ya getirip burada öksüz yetim çocuklarla, depremzede ailelerimizle paylaşıyorlar. Ve yine kardeşlerimizden az önce Abdurrazak hocamın da ifade ettiği üzere ta oralardan buralara kadar kendilerine emanet edilen emanetleri bizzat evlere kadar giderek Adana Müftülüğümüzün rehberliğinde ulaştırmış olmalarından dolayı Rabbim kendilerinden razı olsun diyorum. Rabbim tüm dünyadaki Müslüman kardeşlerimize ve Avrupa'daki, Danimarka'daki Türkiye'li milletimizden olan Müslüman kardeşlerimize de ayrı ayrı selam ediyor, hürmet ediyorum.